Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber e, bu küçük kozalaklardan minik elfler yapacağız. Buradaki gibi keçilere ihtiyacımız olacak. Ben birazdan e, ekranda göstereceğim kalıp ile elfimizin minik el, kol ve e, kıyafetlerini hazırlayacağım. E, öncelikle kullanacağım kalıbı e, keçemin üstüne koyup bu şekilde kesiyorum. Bu e, elfimizin başlığı. Bu da ayakta durması için minik kalp şeklinde bir parça. Bunlardan iki adet yapacağız bir elf için. Biraz önce bahsettiğim kalıplar bunlar. Bunları kullanarak yapabilirsiniz. Buradaki fotoğrafı çekme sebebim ise elfin yüzünü yapmak için ten rengi bir kumaş parçasına ihtiyacımız var. Fakat benim elimde bulunmadığı için e, eskimiş atletlerden bir tanesini e, bir çay dolu bir kapta bekletip e, iyice kahverengi renginin çıkması için e, zaman tanıdım ve daha sonra yıkadım. Yıkayıp kuruttuktan sonra gördüğünüz gibi ten rengini almış bir kumaşım oldu. Daha sonra kumaşımdan yuvarlak bir parça kesiyorum. Bu parçanın da hemen kenarlarından ee, gelişigüzel dikişler atıyorum. Tüm çevresini sarıyorum. İp takıldı biraz. Uğraşmak zorunda kaldım. Evet, böyle küçük bir top parçası oluyor. Şimdiki aşama ise elfimizin başlığını yapmak. Koni şeklini verecek şekilde bir başlık yapacağız. O yüzden köşelerden dikmeye başlıyorum. Yavaş yavaş dikip minik şapkamızı tamamladık. Bu şekilde. Daha sonra kozalağımızın ayakta kalabilmesi için iki e, kalp parçaya ihtiyacımız var. İki adet kalbimizi silikon tabancam tam bu işlemi yaparken e, yandı, yani elektrikleri patlattı, içindeki devre yandı sanırım. Ben de mecburen e, silikonu bu şekilde kullanıyorum. Bir çakmakla ısıttım ve o şekilde yapıştırıyorum. İki kalp parçayı üst üste koyuyoruz ve yapıştırıyoruz.
Şimdi de silikonla elfimizin başlığını yüzüne yapıştırıyoruz, kafasına. Şimdiden, e, tamamlanmaya başlama aşaması çok hoşuma gidiyor. <laughs> Minik görüntüler oldukça tatlı değil mi? Sırada artık, e, bu yaptığımız parçaları teker teker, e, kozalağımıza yapıştırmaya geldi. Gördüğünüz gibi, e, ayak kısmını yapıştırdım. Şimdi de, e, kafa kısmını yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok tatlı minik bir elfçik oluyor şimdi. Böyle birkaç tane yaptım. Bunlar da küçük eldivenleri yan taraflara yapıştıracağım. Maalesef bu aşamadan sonrasında telefonumda hafıza kalmadığı için çekemedim. Ve vaktim yoktu bu hafızamı boşaltmak için. Ama sadece bundan sonra yapmanız gereken tek şey, e, yüz parçalarını istediğiniz gibi boyayabilirsiniz, şekillendirebilirsiniz. Ve benim, e, burada gördüğünüz gibi küçük atkı, e, kalıbı kullanarak atkıları böyle kesip boynuna bağlayabilirsiniz. Her şey yapıştıktan sonra yan yana oldukça tatlı gözüküyorlar. Bence mutlaka siz de deneyin. Allah'a ısmarladık.